Kırmızı patates mi, beyaz patates mi? Kırmızı patates ve beyaz patates söz konusu olduğunda beslenme neredeyse aynı. Beyaz ve kırmızı patates beslenmesi. Beyaz ve kırmızı patates beslenmesini karşılaştırırken neredeyse aynılar. Kırmızı patatesler orta boy patates başına yüz elli bir kalori içerirken aynı boydaki beyaz patates yüz elli dokuz kaloridir. Hem kırmızı hem de beyaz patates potasyum bakımından yüksektir. Ayrıca her ikisi C vitamini bakımından da yüksektir. Patatesler karbonhidratları yüksek olduğu için genellikle kaçınılan besinlerdir. Şeker hastaları ve prediyabet hastaları bunlardan kaçınır veya az miktarda tüketirler. Aslında içerdikleri belirli bir karbonhidrat türü nedeniyle birçok insan için sağlıklı bir diyetin parçası da olabilirler. Bu nedir? Yüksek dirençli nişasta oranı. Kırmızı patateslerin ve beyaz patateslerin en büyük faydalarından biri, liflere benzer şekilde vücudunuzun sindiremeyeceği bir karbonhidrat olan dirençli nişasta içerir. Dirençli nişasta midenizden ve ince bağırsağınızdan geçerek sonunda fermente olmaya başladığı kalın bağırsağınıza ulaşır. Dirençli nişasta fermente olurken bağırsaklarınızdaki iyi bakterileri besler ve bu da patatesleri prebiyotik bir gıda olarak sınıflandırır. Bu süreç iyi bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Böylece kötü bakterilerden sayıca fazla olurlar ve bağırsaklarınızı sağlıklı tutarlar. Dirençli nişasta diğer karbonhidratlar gibi sindirilmediğinden patatesler de benzer miktarda karbonhidrat içeren ancak nişasta içermeyen diğer gıdalar kadar kan şekerinizi yükseltmez. Patateslerdeki dirençli nişasta kan şekerini kontrol etmeye yardımcı olmasının yanı sıra şunlara da yardımcı olabilir. Tok hissetmenize yardımcı olur, kabızlığı önler, kötü kolesterolü azaltır, kolon kanseri riskini azaltabilir. Patatesteki potasyum. Hem kırmızı hem de beyaz patates potasyum açısından yüksektir. Potasyum kemiklerinizi ve kalbinizi sağlıklı tutar, felç ve kalp hastalığı riskini azaltır. Patates kan basıncını düşürerek kötü kolesterol seviyelerini düşürür ve iltihabı azaltarak kalp sağlığınızı iyileştirebilir. Bir orta boy kırmızı veya beyaz patates bir bayanın tüm gün ihtiyacının yüzde otuz altısını ve bir erkeğin günlük ihtiyacının yüzde yirmi sekizini karşılar. Potasyum alımınızı arttırmanız gerekiyorsa patatesleri meşe palamudu kabağı, barbunya fasulyesi, ıspanak, tavuk göğsü ve Atlantik somonu gibi diğer sağlıklı potasyum açısından zengin gıdalarla birlikte tüketebilirsiniz.
Patateslerdeki antioksidanlar. Beyaz patateslerde yaklaşık yüzde on üç oranında C vitamini vardır. C vitamini antioksidan görevi görmenin yanı sıra cildinizi sağlıklı tutar, proteini metabolize etmenize yardımcı olur ve bağışıklık sisteminizde önemli bir rol oynar. C vitamini oksidatif stresle mücadeleye de yardımcı olabilir. Belirli kanser türleri ve kalp hastalığı riskinizi de azaltabilir. C vitaminine ek olarak lutein, zeaksantin ve violaksantin ve antioksidan görevi gören flavonoidleri içeren birkaç karotenoid içerir. Bu antioksidanlar kalbinizi sağlıklı tutar, bilişsel işlevi geliştirir, göz sağlığını destekler ve belirli kanser türlerinin riskini azaltabilir. Bu antioksidan bileşikleri kırmızı patateslerde beyaz patateslere göre neredeyse iki katı daha fazladır. Patates yemenin en iyi yolu. Patateslerin kötü bir üne sahip olmasının bir başka nedeni de insanların onu aşırı şekilde tüketmesidir. Pek çok insan lezzetli ve kolay bir şekilde tüketilebilen, ayrıca genellikle uygun olmayan yağlarda kızartılmış ve sofra tuzu ile kaplanmış olan patates kızartmasını tercih eder. Patatesleri patates kızartması olarak yemek, haşlanmış, püre haline getirilmiş ve fırınlanmış olarak yemeğe göre daha fazla kilo alımına sebep olur. Ayrıca düzenli patates kızartması tüketimi tip iki diyabet ile ilişkilidir. Fakat patatesi haşlanmış, püre haline getirilmiş veya fırınlanmış olarak yerseniz bu riski de almamış olursunuz. Patatesleri diyetinize dahil ederseniz porsiyonlarınıza dikkat edin ve onları kızartmak veya cips olarak yemek yerine fırında pişirin, ezin veya kaynatın. Patatesleri yemek istediğiniz geceden bir gece önce pişirerek ve daha sonra soğumaları için buzdolabında saklayarak içindeki dirençli nişastayı da arttırabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.